Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Size bugün sodayla yaptığım mayasız ve beklemeye gerek olmayan nefis bir pişi tarifi vereceğim. Bu tarifi bu ara sıkça görüyor olabilirsiniz ama övünmek gibi olmasın, galiba en güzeli benimki oldu. <laughs> Şaka bir yana, şimdi yapılışına geçelim. Tüm arkadaşlarımın emeklerine sağlık. O ayrı mevzu. Bir şişe soda, sade soda, bir tatlı kaşığı toz şeker ve yarım tatlı kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koydum. Onları şöyle bir karıştırıyorum ve şimdi un ilave edeceğiz. Öncelikle 2 su bardağı un koydum. Şöyle bir kaşıkla karıştırıp kıvamına bakalım. Ondan sonra yoğuracağız. Çok kolay, 5 dakikada yapılan hem de evdeki malzemelerle güzel bir kahvaltılık tarifi oldu. Ben bir çay kaşığı dolusu acılı toz kırmızı biber koydum. Böyle hafif tatlansın istedim. Öyle çok da acı yapmadı. Şimdi 3. su bardağı unu ilave ettim. Zannediyorum bu un artık bu hamuru toparlayacaktır. Hamuru yoğururken elinize yapışacak. Fakat tamamen unu yedirmeden çok fazla daha un ilave etmeyelim. Çünkü bu tür hamurlar eğer katı olursa koyu asla güzel kabarmazlar. Yumuşak, pamuk gibi bir hamur elde edelim. Ben ne yaptım arada biliyor musunuz? Şöyle bir kaşık yardımıyla hamuru elimden sıyırdım ve ondan sonra tekrar temiz elimle bir yoğurdum ki unu fazla kaçırmayayım, emin olayım diye. Üzerini kapattım. 15 dakika kenarda dursun dedim. Şart mı değil, hemen de yapmaya başlayabilirsiniz. Ben o arada bir çay içtim. <laughs> Bir bardak çay. Ondan sonra şimdi pişimi yapmaya devam ediyorum. Yumuşacık bir hamur oldu, gördünüz. Dinlenmesi daha iyi oluyor. Biraz daha böyle kat kat olarak kızarıyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim, böyle göreceksiniz videonun sonunda. Şöyle bir eşitliyorum, yuvarlağı 8'e böleceğim. Hamur bana da küçücük göründü ama aslında o kadar kocaman oluyor ki pişiler. Yani şöyle uzunlamasına ya da tek tek alarak 15 tane rahatlıkla yapabilirsiniz. Ufak ufak. Şimdi bu görüntüde küçücükler. Birazdan göreceksiniz dev adam olacaklar. Şöyle 8'e bölüyorum. Gördüğünüz gibi hamur mayasız olduğu halde soda etkisiyle soda, şeker ve tuz bir arada güzel bir mayalı hamur görüntüsünde oldu. Onun kabartıcı özelliği var.
Şimdi bu üçgenleri şöyle yuvarlak beze yapalım. İlk anda dediğim gibi hamurdan da ufak ufak parçaları yuvarlarsınız. İstediğiniz sayıda yaparsınız. O kadar yapışmayan, o kadar kolay bir hamur ki anlatamam size. Benim çok genç yaşta takipçilerim var biliyorum. Onlarla yazışıyoruz, bazen soru soruyorlar. Bunu onlar da rahatlıkla yapabilir. Bugüne kadar hiç hamur yoğurmamış olan kişiler de rahatlıkla yapabilir. Çok hafif un serperek açmaya başlıyoruz. Hamuru çok fazla inceltmiyoruz arkadaşlar. Hatta burada görüntüde çok daha ince görünmüş. Şimdi göstereceğim size şöyle bir elime alıp. Çok aşırı böyle yapıştıracak kadar inceltmeyin. Kabardığı zaman biraz hacimli olsun ki kupkuru bir şey elde etmeyelim. Şimdi gördüğünüz kalınlıkta açtım. Bakın çok aşırı ince değil. Rahatlıkla tutuyorum. Üst üste koydum ama biraz sonra onları ayıracağım ben. Çünkü diğerlerini kızartırken onlar bir müddet sonra böyle esneyip birbirlerine yapışabilirler. Yerim dar diye ben şu an üst üste koydum. Lütfen siz ayrı ayrı koyun. Bir püf noktası ve en önemlilerinden biri, yağımız bol olacak ve kızgın olacak. Mutlaka çok iyi kızdığından emin olun. Hatta ben birinciyi yaptım. O kadar bakın kenarda duruyor kabarık kabarık ama biliyordum ki ikinci daha güzel kabaracak. Şimdi size ikinciyi gösteriyorum. Bakın hatta çatlayacak kadar kabardı ve yandan sürekli yağ attım. Yağ attığınız müddetçe şu kızgın yağ üzerini de kızartıyor. Kızgın yağda yağı az çeker, daha güzel kabarır ve daha çabuk pişer. Kupkuru böyle kağıt gibi olmaz. Yağınız arada çok ısısı yüksek olacak. Yanmamasına dikkat edin. Mesela 2-3 tane kızarttıktan sonra biraz ısıyı düşürün lütfen. Yani böyle yanık yağ kokusu gelmesin size. Isıyı biraz düşürün. Ondan sonra yine arttırın. Ola ki daha fazla miktarda yaparsınız. Sürekli yüksek ısıda kalırsa yağımız yanar. Hem sağlık açısından hem de güzel bir lezzet olmaz. Bakın sağdan soldan yağ atıyorum. Ve acayip güzel kabarıyor. İnanın ben oturuyordum. Dedim ki ya böyle bir tarif var, ben hamur işi niye fazla yapmıyorum? Ben çok da severim, beceririm de. Kalktım 5 dakikada yoğurdum, size kızarttım. Video karşılığında tabii bize kızarttım. <laughs> Ve şimdi de paylaşıyorum. Çok kolay, ekonomik. Yağı da ne yapacağız? Bol kullandık ya, kalanı soğusun iyice. Süzün. Olur ya, genç yeni arkadaşlarım olabilir, yeni evliler. Süzün lütfen yağı, bir kavanozda tutun. Bir dahaki yine yapacağım bu ara, bir de yoğurtlu bir şey yapacağım inşallah, o da mayasız. Onda kullanırsınız.
Buket ablanın diğer tarifi için diye koyun kenara. Yağı asla ziyan etmiyoruz. Ben de öyle yapacağım. Şimdi soğuyor. Süzeceğim. Ondan sonra kavanozda kapatacağım bir sonraki tarifim için. Ben fazla bu tür unlu işleri yapmıyorum biliyorsunuz. Daha çok diyet gitmeye çalışıyorum ama bu da lazım. Gerçekten lezzetli oldu. Sonra bu tarif çok yağ çekmiyor. Bir. İkincisi yine bir kağıt havlu üzerine alabilirsiniz kızarttıktan sonra. Üçüncüsü ve en önemlisi az yeriz. Çok yemeyebiliriz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hem sizlerle bir sohbet etmiş oldum, hem güzel bir tarifi paylaştık. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Farklı fikirleriniz varsa onları da beklerim tarifler adına. Kanalıma abone olursanız eğer çok mutlu olurum. Lütfen yanındaki bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tarifleri her paylaştığımda size ulaşırlar. O üzerine döktüğünüz her kızgın yağ onun kabarmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi puf puf nefis pişilerimiz oldu. Ben küçükken hatırlıyorum, çoğunuz da bilir, puf böreği çok yapılırdı eskiden. Böyle katlaya katlaya hazırlanır ve sonra kesirilerek kızartılırdı. Bunu da ona benzettim. Kat kat uğraşmadığımız halde bir defada içi sanki kat katmışçasına güzel bir lezzet oldu. Her şeyin daha pratiği varmış gerçekten. Bu da çok pratik bir tarif. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.